İl Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde Kastamonu Valiliği, Kastamonu Üniversitesi, Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü, Kastamonu İl Jandarma Komutanlığı, Kastamonu İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü, TÜBİTAK ile Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün destekleriyle düzenlenen Bilim Şenliği başladı. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen şenlikte projeleri standlarda sergilendi. Kastamonu Üniversitesi tarafından açılan standta akademisyenlerin ve üniversite öğrencilerinin hazırladığı gösteriler öğrenciler tarafından büyük ilgi gördü.
Elektrik üretiyoruz güneş enerjisinden. Arkasından arkadaşlar orada
Vali Yardımcısı Ahmet Atılkan, günümüzde bilim ve teknoloji malumunuzun baş döndürücü hızla gelişip ilerlemekte. Bu hızlı değişime ve gelişime ayak uyduramayan ulusların, gelişmiş ülkelerin, ulusların ekonomik ve siyasi tahakkümü ve sömürgesinde kurtulmaları maalesef mümkün değil dedi.
Güçlü bir Türkiye'yi, gelişmiş bir Türkiye'yi yaratma adına gençlerimizi küçük yaşlardan itibaren bilimle, teknolojiyle buluşturmak, onların bu alana olan ilgisini artırmak zorundayız. Bu ve benzeri etkinliklerin bu amacı matuf düzenlenen etkinlikler olduğunu düşünüyorum. İnanıyoruz ki çok yakın bir gelecekte burada eserlerini sergileyen çocuklarımız Türkiye'nin bilim ve teknolojideki uluslararası rekabette öne çıkmasını sağlayacak birçok önemli buluş ve gelişmenin mimarı olacaklar. Ben bu duygu ve düşüncelerle bu etkinliğin düzenlenmesine emeği geçen başta İl Milli Eğitim Müdürümüze, onun yakın çalışma arkadaşlarına, çocuklarımızı bu etkinliğe yönlendiren, etkinlikte rehberlik yapan öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.
Ar-Ge çalışmaların toplumlar için önemli olduğunu söyleyen Kastamonu İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Gümüş de şunları söyledi.
Türkiye yüzyılını imar edecek gençlerimizin inovatif bir düşünceye sahip olabilmeleri adına bizler Kastamonu Milli Eğitim Ailesi ve tüm paydaş kurumlar olarak onların yanında ve onların destekçisi olmaya devam edeceğiz. Burada bu organizasyonun hazırlanmasında emeği geçen tüm paydaş kurumlarımıza, bizlere hiçbir zaman desteğini esirgemeyen başta Sayın Valimize, milletvekillerimize, paydaş kurum ve kuruluşların temsilcilerine çok teşekkür ediyorum.
Büyük ve güçlü Türkiye'yi emin adımlarla ilerlediğimizi ve büyük ve güçlü Türkiye'yi daha farklı alanda temsil edecek gençlerimizin yetişeceğini, bu gençlerin Teknofest kuşağı olduğunu da biliyoruz. Bizler Kastamonu Eğitim Ailesi olarak Teknofest kuşaklarını yetiştirmeye devam edeceğiz ve bu kutlu yolda durmadan, yılmadan, yorulmadan ilerlemeye devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından Bilim Şenliği'nin açılış kurdelesi kesildi. Açılışın ardından Vali Yardımcısı Atılgan ile İl Milli Eğitim Müdürü Gümüş beraberindeki heyet ile birlikte proje standlarını gezerek bilgiler aldı.
Hocam ben çekemedim, bir saniye.
Şimdi yapmaya geçiyorum.